Bir tane attı ya. Nasıl attı hem de.
Abi o tarafa.
<laughs> Oyun devam etseydi bir onu bulurdu.
Araştırmalar para karşı hazırlamış hastaları
Badiler dolaşar. Onlar da Osman ordusu kavga ediyorlar ama şerefsizler ya.
Durdurdum. Şimdi
Durun ben size şimdi boşuna çekiyorsunuz ha. Durdur, video açık kalsın, o geldiğinde kırmızıya bas. Bence öyle yap. Hafızan dolar.
Yok yok. Az kaldı.
Furkan, Rafadan Tayfa'nın şey, orijinal şeyi geliyor ha. Orijinal İ S P yazıyorsa, İ S P stüdyoysa, yani Diyarbakır oyuncuları değil bence. Gerçek. Aha, o stüdyoya ait bir şeyler.
Anne bir daha yoğurdu. Anneye verdim anneme.
Bu niye başlamıyor rengi?
He?
Şarkı açmıyor.
Tam on iki.
Bence yo yo. İzletecekler de.
Ben Rafadan Tayfa geldiğinde açacağım videoyu.
Efendim?
Rafadan Tayfa geldiğinde. Onlar geldiğinde ben
E ben de öyle söylüyorum. Sen de Yusuf'a söyle böyle yapsınlar diyorum. Yusuf böyle çok uzun olur video.
Bir şey olmaz. Bir de ben diğer en fazla altı dakika olur.
Tamam. Biraz geri gel istersen. Öndeki abilere çok yaklaşma.
Anne. Ya da istersen sen buraya gel. Niye?
Öyle tek başına otur. Yusuf sen bir yana geç. Yusuf bir yana geç. Yusuf.
Arkadaşlar hazır mıyız?
Hazır. Evet.
Hazır mıyız?
Evet.
O zaman bir kocaman alkışlayın bakalım ne kadar hazırız. Evet arkadaşlar, Rafadan Tayfa gösterisine hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz.
Aa, arkadaşlar saat bir oldu, sizin uykularınız hala açılmamış. Neden böyle oldu? Hı? Yoksa sabah süt içmediniz mi? İçtiniz mi? Tamam. O zaman şöyle yapacağız. Önce şu uykularımızı bir açalım. Bunun için ne yapıyoruz? Şimdi bütün arkadaşlarım iki kolunu birden bir havaya kaldırsın bakalım. Kaldırdı mı herkes? Güzel. Şimdi en yukarı doğru hızlı hızlı sallıyoruz. Salla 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 salla. Kollarımız iyice yoruluyor. En yukarı doğru. Devam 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 devam. Sallıyoruz kolları. Birazdan kollarımız yorulmaya başlayacak. Daha hızlı, daha yukarı. Yorulmaya başladı mı kollarımız?
Evet.
Evet, çünkü benimki de yoruldu. Şimdi ne yapıyoruz? Herkes aşağı sallıyor. Biraz dinlensin kollarımız. Salla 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 salla. Kollarımız dinleniyor. Dinlendi mi? O zaman tekrar yukarı sallıyoruz. Tekrar aşağı sallıyoruz. Yukarı sallıyoruz. Aşağı sallıyoruz. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Sağa salla. <laughs> Arkadaşlar, sizin sağınız neresi? Kafanız mı karıştı hızlı yapınca? Tamam, bir daha baştan. Yukarı, aşağı, yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı, yukarı, sağ salla. Tamam, daha iyi. Uykularımız açıldı mı?
Evet.
Enerjilerimizi topladık mı?
Evet.
Harika. Şimdi arkadaşlar birazdan Rafadan Tayfa bizlerle birlikte olacak. Çok güzel bir gösteri izleyeceğiz. Ama öncesinde bizim yapmamız gereken bazı şeyler var. Bunlardan birincisi çok güçlü alkış yapabiliyor olmamız lazım. Bir kocaman alkışlayın bakalım.
Alkış helal alkış.
Hmm, tamam. Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi?
Olsa da ellerim.
Bu kadar alkışa Rafadan Tayfa gelmez. Ne yapacağız biliyor musunuz?
Sen niye böyle meraklısın?
Şimdi bütün arkadaşlarım iki elini böyle birbirine yapıştırsın. Yaptı mı herkes?
Ben size çekeyim senin için istersen.
Ne bir bakayım ne süreceğim.
Güzel. Çok hızlı birbirine sürtüyoruz. Çok hızlı.
Ben senin için çekerim ha.
Böyle birbirine sürtüyoruz. Ellerimiz ısınıyor. Evet, devam, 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 devam. Isınmaya başladı değil mi ellerimiz? Evet, daha hızlı. Devam, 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 devam. Benim elim çok ısındı. Ah! Oy, ben galiba çok hızlı yaptım arkadaşlar. Benim elim yandı ya. Sizin de öyle oldu mu? Tamam. Ellerimiz ısındığına göre o zaman daha güçlü bir alkış yapacağız mı? Dur, aynı anda üçe kadar sayacağım. Bir, iki, üç. Evet, işte bu. Harika. Güzel. Şimdi arkadaşlar bir şey daha yapacağız ama öncesinde anne ve babalarımızı uyaralım.